Ay ay kaptan.
Son.
Ha, evet.
Sizi duyamadım.
Oo.
Who doesn't a pineapple under the sea?
SpongeBob SquarePants.
Hanımlar beyler, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Arkadaşlarımız en son bahçıvanı kafaladılar. Boş evi gezdiler, küllerini karıştırdılar. Bazı notlar buldular, gemiye gidip okuyacaklardı. O zaman direkt hani hiç uzatmayalım.
Hı hı.
Direkt giriş yapalım. Hani bahçıvanla güle güle diye ayrıldınız. İyi bir şekilde, güzel bir şekilde adamı yemeden, öldürmeden,
Kesinlikle.
Evet.
gömmeden.
Kesinlikle. Hatta kanki edindik.
Ya ben de sana hazır salamura şey var, konservem var ya, adam konservesi.
Evet.
O açıdan sıkıntım yok.
Şeye doğru, gemiye doğru yollanıyorsunuz.
Hı hı.
Gece tabii ki sokaklarda yani devriye geziyor. Böyle ellerinde şeylerle, lambalarla. Böyle hani siz sirk kaçkınları. Üç kişi dikildiğiniz zaman şöyle bir önünüze ışık tutarak siz de kimsiniz?
Gemiye gidiyorduk.
Geminiz ne?
Bayağı dışarıda ya. Sandalla gideceğiz. Gerçi ben yüzebiliyorum.
Aynen.
Ben sandalla gideceğim.
Limana tamam sakin limana bağlamadık. Kayıkla geliverdik. Bir arkadaşımızı ziyaret ettik. Geri dönüyoruz. Belgemiz de bu.
Bakıyor. Üzerinize de bakıyor. Hani bir mal falan taşımıyorsunuz.
Ben şey yapıyorum hani keseyi şıkırdatıyorum şöyle bir. Hani böyle
Bu gerekirse.
Kaç tane?
çalmaya gelmiş gibi gözükmeyelim diye.
<laughs>
Bizdir. Kaç tane?
Kendimize ait paramız var sağ olun.
Buyurun geçin.
<laughs> Ziyade olsun canım.
<laughs>
Haydi bakalım.
Biz seni yemesini bilirdik ama neyse.
Yemesini.
Aslında.
Kolluk kuvvetlerinde de yapıyoruz.
Dur ulan dur, hemen hemen girme, hemen girme.
Evet. <laughs> Sen hemen girme.
Gaza gelme hemen.
Neyse, gemiye doğru yollanıyorsunuz.
Hı hı.
İşte kayığınıza atlıyorsunuz. Tekrardan çıf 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 şeye doğru.
Ben bunları götüreyim. Rip rip rip.
Ha doğru, sen yüzüyordun. Gemiyi çekiyordun sen.
Irmak Power'la.
Hı.
Aynen.
<laughs> Irmak.
Beygir gücü, ırmak gücü hesabı.
<laughs> Evet.
Irmak gücüyle gemiye yanaşıyorsunuz.
Deniz atı gücü.
Gemide işte tayfalar işte geminin ortasına bir tane şey koymuşlar.
Hı hı.
Lamba koymuşlar. Başında oturmuşlar. Birbirlerine korsanlık hikayeleri anlatıyorlardı.
Muhteşem.
Siz geldiğiniz zaman hemen başınıza toplanıyorlar. Oo hanımefendi hanımefendi. Yardım edelim deyip sarkıtıyorlar.
Okey.
Neyse çıkıcı yok.
Çıkıyoruz.
Hı.
Ben o zaman gemiyi balıkçı kasabasına doğru çevireceğim. Siz şeyi okumaya çalışın çünkü benim okumam yok.
Hmm.
Yani denizde yüzerken veya balık yerken veya adam yerken bunları öğretmiyorlar doğal olarak. Yani
Sen yolu kestirebiliyorsun.
Ben zaten hani yolu zaten adam anlatmıştı.
Kısa gibi varsayıyorum.
Ne kadar sürer ki tahmini?
<laughs> adamın sakın.
Siz konuya girmeden önce ben arada size tatsız bir haber vereyim. Bu gemi aranıyor olabilir, haberiniz olsun.
Niye?
Yağma mektubunu uzatacağım. Adamlar yaptıkları yağmanın listesini çıkarttılar.
Be.
Yani bu gemiyle çok fazla etrafta gözükmesek de iyi olabilir, haberiniz olsun.
Tadımız kaçtı bir dur.
Hı. Gemiyi boyarız, boyarız, boyarız. Pembeye boyarız. Pembe çok güzel renk.
Pembeye mi boyarız?
Tamam.
Evet, pembe çok güzel renk.
Tamam. <laughs> Neyle boyuyoruz?
Evet, neyle boyuyoruz? Hangi parayla?
Aa,
Hayır, sakatatla boyamıyoruz.
Seni mi satacağız?
Onu şimdiden söylüyorum.
Evet. Kokar çünkü o.
yani salamura olur.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tek derdi kokması.
<laughs>
Sakatatla gemi boyamak konusundaki ilk problemin kokması mı?
Evet.
O kadar kanı... Ne ama şimdi ben bunları düşünmek istemiyorum.
Hafif bordo bir renk bence güzel çünkü.
Kesinlikle renk olarak hoş ama bu şekilde değil.
Ah
Ya neyse
Gidelim.
İrlanda'm.
benim bir lambaya ihtiyacım var. Fıtı fıtı kaptanın kamerasına gidiyorum.
Hmm.
Şimdi sen şey yaptığın zaman
Bir de ben o kamerayı hiç kurcalamadım.
Biz hiç karıştırmıyoruz zaten.
Evet, bir tur o kamerayı da karıştıracağım.
aklınıza geldi.
Bu kamera şey geminin kalanını karıştırdı da.
Aklındaydı.
Aynen. Hani bindiğimden beri aklımda bir türlü yapamadım gemiyi ben kullandığım için. Ama onu bir tur yapacağım. Atayım mı gözlem?
At karıştır.
Artık. Atalım.
Kurcala başkanım.
Bir.
<laughs>
20.
Evet bir.
Bu kadar nefretle söylemesi.
DM'in bile yüzü ekşidi.
Al şunu şeyimiz kalmasın.
Ha şöyle tamam. <laughs> Şimdi konuşmaya <laughs> Oo ben burada bayağı biriktirdim.
<laughs> Resmen rüşvet ya. Bu oyun bizi rüşvete teşvik ediyor.
<laughs>
Ben onları geri alırım merak etme.
Şimdi şöyle. Bu geminin seyir defterini buluyorsun.
Evet.
Ne güzel.
Açıp okuduğun zaman bu geminin hani rotaları falan belirlenmiş. Hani bir yerlere gitmiş gelmiş falan.
Hı hı.
Yalnız bir yerden sonra kesiliyor.
Ve başka bir el yazısıyla başka notlar başlıyor. Bu gemi çalıntı.
Evet, çalıntı. Bizden önce de biri çalmış.
<laughs>
Tabii ki doğal olarak.
Muhteşem.
O zaman etik ya. Tamam, benim içim rahat.
Başka ne var?
Sanki çok derdim vardı.
Ben çok dert ediyorum.
İkinci olay şu.
Sıkıntılar içerisindeyim.
<laughs>
İkinci bölüm, pardon ilk bölümde alınan ilk el yazısıyla alınan notlar arasındaki bir isim senin demin şöminede karıştırırken bulduğun notlardaki bir isimle birebir örtüşmesiyle beraber
Yok. Artık.
Yanına bir şey yazıyor mu?
yani tabii ki şey bir günlük gibi bu neler olmuş neler bitmiş gibi değil de kısa kısa notlar olduğu için hani ki denizci olduğun zaman baktığın zaman bunlar bazı yük taşımacılığı yapmışlar.
Sadece isim mi yoksa? Ha, tamam.
Ve
Tarih var mı?
Geminin adı yazıyor mu?
tarih
Bir dakika, öncelikle çok spesifik bir yerde.
tarih 2 aylık.
Tamam.
Yaşasın meta gaming diyorum o zaman şömine <laughs> kısmında.
Evet.
Ve dört dişli Cerik adında birine bazı mallar teslim edilmiş.
Celik mi?
Cerik.
Cerik. Tamam.
Öyle yani.
Tamam. Başka bir şey var mı?
Hayır, onun dışarısında hani normal rutin seyir defteri. Ondan sonradaki ikinci el yazısıyla başlayan da yağmaya dönüyor.
Okey. Yok hayır, onun dışında dedim. Hani defter dışında.
Ha yok, o kadar.
Okey.
O fate puanı.
Tamam.
Şeyin geminin ismi hiç yazıyor mu? Hiçbir yerde hiçbir şey bakmadık.
Orijinal adı.
Ha bu geminin mi?
Hı hı.
Hı hı.
Yazar ya aslında niye bu bilgi saklansın? Şey hani seyir defterinin en başında yazıyormuş.
Yani.
Hı hı. Neymiş?
Güzel bülbül.
Güzel bülbül olsun ha.
<laughs> Azer oluyor.
Güzel. <laughs>
Güzel bülbül gemisi.
Güzel bir gemisi.
Şeyle yanık parçalarla bir işe yaradı mı yani ben?
Ay, yanık parçalarda ekstra bir şey var mı? İsim falan.
İşte oradaki dört dişli Cerik ortak isimdi.
Yoksa sadece bu mu okunuyor?
Hani ortak bir isim
Okey. Hı hı.
Hmm.
buldun dedim ya.
Hı hı.
Tamam.
Okay.
Onun dışında daha önceden bildiğimiz isimlerin hiçbiri yok.
Yok yok, o hep alakasız isimler.
Okey.
Peki beyin fırtınası bu ne demek şu anda bu ikisinin bağlantılı olması?
Onlar uyuşmuyor.
Dört dişli Jerry'yi bulacağız demek.
Ha, onun haricinde.
Ya önce bir şeylerin, Alfonso'ların evine gideceğiz.
Yani
Hı hı.
Billy ile konuşacağız. Gerekirse bu
Ya Billy'ye mesela şeyi de sorabiliriz. Hani evet.
Jerry'yi de sorabiliriz.
Sorarız. O zaman gidelim.
Hani malları bu adamla mı sattılar falan filan.
yani yağma için çalınmadan öncesinde nakliye için de kullanılmış olabilir.
Evet.
Hı hı.
Hmm.
Peki o zaman güverteye çıkıp bir şeye bakacağım. Bu geminin 8 tane topu var demiştin değil mi?
Hı hı.
Bu gemi
Altı kontrol çok iyi.
Altı mı demiştim?
silahlandırılmaya 6 mı demiştin?
Altı demiş. Altı.
Her neyse çok okey.
18 tüfek o zaman. Tamam.
Kalsın.
Çok önemli değil orası. Önemli olan kısım daha çok şu. Geminin kendisi normalde silahlandırılmaya uygun şekilde mi yapılmış yoksa toplar sonradan düşünülerek mi eklenmiş gibi gözüküyor.
Şimdi şöyle,
Dışında kapakları var mı yoksa sadece kesilip mi açılmış?
Yarıklar açın.
şimdi şöyle, Normaldeki bir tüccar gemisine de silah yükleyebilirler.
Hı hı.
Çünkü denizin tehlikelerinden dolayı.
Kendisini savunması gerekiyor, evet.
Ki yani ağır silahlı bir gemi değil.
Hı hı.
Hmm.
O zaman kuvvetle muhtemel bu önceden ya nakliye ya taşıma içinde.
Okey, bu bizi pek ilgilendirmiyor çünkü biz gemiyi çalanlardan çaldık ve...
Ya o benim umurumda değil canım.
Ya şey olabilir ya Alfonso'ların malzemelerini bunlar taşımış olabilir.
Değil mi?
Ha, eğer adamı bulabilirsek belki ne nereye gitti çetelesi de çıkar diye
Hmm.
Evet evet.
diyorum.
Yani.
Yoksa bana ne kimden çaldım? Sanki sorarak mı aldım
Zaten hayır.
O zaman ben gemiyi yani şey soracağım hani adam bana tarif etti.
heriflerden yani?
3 aşağı 5 yukarı ne kadar sürede gideriz Alfonso'ların oraya gemiyle.
Gemiyle daha hızlı tabii ki.
Tamam da daha hızlı tabii ki ne kadar?
Ben gemiyle biliyorum.
Yani ne dedim ben? Bir günlük at dedim değil mi?
Yarım gün mü? Evet.
Yarım günde de gemiyle gidersin.
Sabahına varırız gece gittik zaten.
İşte gece yarısı uyumadığımız sürece.
Yani.
Yani şey yaparız. İki tur bir ben sürerim bir o sürer. İkimiz de uyumuş oluruz.
Hı hı.
Ertesi sabaha da varmış oluruz.
Zaten mürettebatın kalanı gemide siz takılıyorken dinleniyordu.
Evet.
Hı.
Sızmışlardır onlar.
At gibi çalışsınlar gece bana ne?
Tekmeler kaldırırız, bir şey olmaz.
O zaman Alfonso'ya gidiyorsunuz, ona karar verdiniz.
Hı hı.
Peki gece yola çıkıyorsunuz öyle mi hani?
Evet.
Tabii ki.
Ama adamlar biraz horlumalarınıyor şu an. Ya biz şimdi bütün gün şey yaptık ya.
Bütün gün dinlendiniz.
Bütün gün oturdunuz lan ne yaptınız?
Doğru lan bütün gün. <laughs> Lan bütün gün gemi sildik ya. O bize sürekli emirler yağdırıyor. Biz biraz...
Ay bayıl bir de.
Ben bütün gün burada mıydım güzel kardeşim?
Kalkın lan! <laughs>
Hadi.
Ya bana ne, biz biraz böyle hani ikna zarı istiyoruz.
Evet, seni şap diye vururum ya
İkna azarı mı istiyorsun?
Ya bir şey istiyor, bir motivasyon istiyoruz ya.
sıkıntısıyla.
Biz niye bu gemideyiz şimdi sorgulamaya başladık.
İçireceğim lan hepinizi, hadi çıkın.
İsyan. İçireceğim mi?
Ha. Bildiğin zom edeceğim herifleri. Eğer oturup da şey yaparlarsa.
Tamam. <laughs> Tamam olur. Ya motivasyon istiyoruz, içmek de olur.
İşte onu diyorum. <laughs> Okey.
Neyle içeceğiz lan? Var mı bir şey?
Ha?
Var mı bir şey?
Oğlum gittiğimiz yerden halledeceğiz işte.
Ha gemiden ineceğiz.
A noktasından B noktasına gittikten sonra B noktasında bir
Ha orada. Tamam.
Hani siz bu gece çalışın, yarın sabah bunlar karaya çıkınca ben de sizi içireceğim diyor işte.
takılacak bir yer var.
Ya, iyi hadi. Ama o not aldık bunu.
Ya al kardeşim al.
Alabiliyorsun.
Tamam ne yapıyoruz? Sallanıyoruz. Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Gemi çalıştırırız lan gideceğiz işte Allah Allah.
Gidiyoruz.
Kurma kolunu.
Herkes yerine gösteriyorum.
Hadi yelken nereye ya?
Ben de dümenin başına geçiyorum. Hadi güzel kardeşim şeklinde.
Yelkenleri açıyorlar. Sürünerek böyle şey gidiyorlar.
Bunlar da yuvarlanarak gidiyor.
Şak!
Bak var ya gerçekten bunlardan bir iki tanesini sallandıracaksın. Kalanı nasıl güzel çalışıyor.
Aynen.
İki tane kalmış olacak ama o zaman da.
Evet.
Evet. Olsun var gücüyle çalışır.
E tamam zaten dört tanesi bir adam etmiyor ki şu anda zaten. Yarım da fark etmez.
Neyse ben buna bir kırbaçlayayım. <laughs>
Hayda.
Aa,
Kırbaç vardı ya.
onu ben vermiştim.
Evet, onu sen vermiştin. Ve fate puanı bile almamıştın karşılığında, büyük hata.
Doğru.
Yakın dövüş mü atıyorum?
At.
Gerçekten.
Oh. 3 artı 2.
İyi.
Oha 5.
5 eder.
Adamlar direkt hani sen kırbacı çıkarıyorsun. Tamam tamam biz anladık deyip <laughs> dağılıyorlar. Koşarken hemen canla başla "Aa!" diye böyle şey şarkılar söyleyerek ritim tutarak gemiyi bir anda gece karanlığında
Hı hı. Götürmeye başlıyoruz. Denizcilik. Sanki.
yalnız gece olduğu için ekstra zorluk isteyeceğim.
Okey.
İyi bir zar atın.
Sen mi atacaksın ben mi atayım? Sen at, ben ekleyeyim sana.
Aynen biriniz şey yapsın, yardımcı olsun.
Okey, okey öyle yapalım. Hadi bismillah. <laughs> Heh, artı artı 4.
4, 2 de benden 6.
6.
Ha iyi, iyi geldi. Çünkü şey şimdi gece olduğu için yani kıyıyı tam seçemiyorsunuz.
Hı hı hı.
Kayalıkları algılayamıyorsunuz. Ama birazcık şans, birazcık da senin ve ikinizin daha doğrusu yeteneklerinizle beraber ve şeyin de mürettebatın da canla başla çünkü sallamıyorlar. Hakikaten birisi gözcü kulesine bakıyor, birisi yelkeni tam çeviriyor falan. Hiçbir sorun olmadan o kayalıkları böyle yalayarak birazcık da şeye doğru açılıyorsunuz. Birazcık açık denize doğru çıkıyorsunuz. Ayın ışığına beraber demek ki ay ışığı varmış çok yaptığınız zarınızı.
Demek ki.
Ayın ışığıyla beraber güzel bir yolculuk yapıyorsunuz. Çok tatlı bir şekilde bir de bu hani Le Samor muydu neydi işte her neyse Sevgililer Adası.
Lazamırım.
Hani buranın yedi denizlerin en güzel adası. Yani onun böyle tatlı meltemiyle beraber suyun üzerinde tereyağı gibi kayarak.
Mükemmel.
Suyu seve seve.
<laughs> Evet, böyle romantik bir şekilde belli ki gittik.
Aynen.
Tabii biz önde şeyden Flare ile beraber Titanic falan yapıyoruz.
Mükemmel. Aa, tabii ki.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa.
Sen ama tutuyorsun böyle.
Aynen.
Ayakları havada.
Aynen.
Ama şey çalıyor.
Sakın bırakma.
<laughs> Dönerim.
Blok flüt cover'ı çalıyor.
Kulağıma geldi resmen.
Evet aynen. Arka planda onun eşi. Gerçi bilmiyorum telif melif olabilir ama. <laughs> Editör yapabilir onu. Onun eşiyle beraber suyun üzerinde kayarak buzdağına çarpıyorsun.
Yok.
<laughs> Hayır şey limana varıyorsunuz. Sabah varıyorsunuz. Yarım gün demiştim.
Hı hı.
Hı hı.
Sabahın ilk ışıklarıyla beraber o serinlikte muhteşem bir hava. <clears throat> Burada her şey çok güzel yani kötü bir şey yapamıyorum. Başınıza getiremiyorum. O balıkçı kasabasına doğru tabii yanaşamıyorsunuz. Balıkçı kasabasının iskelesi büyük gemiler için değil.
Hı hı.
Hani bir hafif yanaşıyorsunuz ve filikaya binip karaya gene şeyiniz neydi?
Yine wap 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 çekilerek.
Hangi parti gidiyor? Ya bence hepiniz gidin çünkü ana olay ya.
Bu sefer ben de inerim. Hı hı.
Bu sefer
Hı hı.
Bence hepiniz gidin.
herkes filikalarla.
Yani bir iki tanesini daha mı indirsek? Dört tane kalmasın orada. Beyler bir ayağınız çalışır.
İşte o dördünü zoom etmeye götürecek ya.
He, ben şey yapacağım onlara, zoom edeceğim onu.
İki, o zaman da sıfır bırakıyoruz.
Yani de kim kalacak hani Billy'yi ben tanıyorum.
Ya kalsınlar yukarıda, bir şey olmaz ya.
Onları sen zoom etmeyecek misin?
Ya tamam şeyden varilden yollarız geri, bir şey olmaz.
E tam dönüşte zoom edecek işte.
Ha iyi okey.
Hmm.
Çalmayacaklarından nasıl emin olacağız?
Tamam ya 4 kişi gemide bırakıp
Hı hı. Aynen.
Hı hı.
siz dördünüz gidiyorsunuz.
Dört kişi gemi. Aynen.
Hmm.
Ha, tamam. Abi, çok plan kurunca <laughs> ne düşünüyor olabilirsin?
Biz tamamen şu anda gemiye karşı bir sevgi.
Gemiye zeval gelmesin derdindeyiz.
Evet.
Hani çalıntı malıntı ama bizim malımız yani.
Yani işte insan olunca
Bunu
Başkası çalana kadar
başka.
biz kendi ellerimizle çaldık, tamam mı?
ama.
<laughs> Emek var emek.
Emek var, evet. Fate gitti en basitinden.
O zaman tamam. Karaya ayak basıyorsunuz. Belgenizi göstererek biraz hızlandıracağım şey Alfonso'ya geçelim artık.
Hı hı.
Şey yapıyorsunuz. Karaya basıyorsunuz. Belgelerinizi göstererek liman ekibinden de kurtuluyorsunuz.
Hı hı.
İçerilere doğru yalnız şey demiştim. Biraz içeriye gireceksiniz demiştim. Nasıl gideceksiniz seyahatiniz? At arabası kiralamak veya yürümek nasıl bilirsiniz?
Yürürken ne kadar sürer?
Ya sizin konforunuza bağlı ya. Yani acelen varsa tabii ki at da.
Yani birazcık vakite karşı savaşıyormuşuz gibi bir hissiyatım var.
Yani.
O yüzden
Evet.
Hani zaten atla bir günde gitmeyelim aman aman dedik, şimdi attan vazgeçip de yardan olmayalım.
sanki evet, evet, evet.
<laughs> Olmasın yani.
O konuda katılıyorum.
O zaman yani şey de yapabilirsiniz. Hani oradaki bir at arabası köylünün eline para tutuşturup binip gidebilirsiniz.
Ha, yok mu bir saman maman taşıyan ya, arkasına atlarız.
Veya adam gibi araba kiralayın. Ya evet öyle bir hani köylünün peşine takılırsanız da olur yani.
Köylünün peşine takılalım. Verelim 2-3 kuruş.
Sevinsin.
Hmm.
Şimdi gerçi saman arabası da hızlı gitmez ki.
Yapacak bir şey yok.
Oturuyorsunuz ama hani.
Yürümekten hızlıdır ama.
Bir de yorulmuyorsun.
<clears throat> Adam da düşünüyor oh güzel bugün para aldım diyor. Şak şak şaklatıyor ve tıngır mıngır şeye doğru giriyorsunuz. O güzel ovaların içerisinde yürüyorsunuz. Böyle işte lavanta bahçeleri, işte ne bileyim gelincik tarlaları falan böyle bunun aralarında rengarenk işte o Bob Ross tablosu gibi böyle rengarenk işte burada da şu olsun burada da şu olsun diye adamın boyadığı o tablonun içerisinde yürüyorsunuz.
Evet.
Yürüyorsunuz diyorum. Arabanın içerisinde ilerliyorsunuz.
Tıngır mıngır tıngır.
Ve işte <clears throat> o güzel şatoları falan geçiyorsunuz. Yavaş yavaş banliyö demiştin yani yavaş yavaş şey azalıyor.
Hı.
Hani daha dağlık yerlere geliyorsunuz. Hani arazinin daha ucuz olduğu yerlere geliyorsunuz. Tabii şimdi şarap bağları falan da olabilir ama yani biraz çorak bir toprakmış burası şeymiş.
Hı.
Parası biraz kötü bir yermiş. Orada kendi artık evlere geliyorsunuz. Biraz daha hani fakir düşmüş asillerin evlerinin olduğu yerlere geliyorsunuz. Daha küçük yerlere. Ve onlardan bir tanesinin önünde at arabası duruyor. Ve durduğu anda evde bir böyle hengame. Bir yani harada hurada. Bir hırgür, yani hırgür demeyeyim kavga yok da. Hani <clears throat> bir hareketlilik aynen.
Bir hareketlilik var.
Ne yapıyorsunuz?
Hı.
Neyse ufak ufak gidelim yani ne yapalım.
İçeriye böyle girersek pek giremeyiz. Seni yollayalım.
Ya
Senin ağzın daha iyi laf yapıyor bunlara.
tamam. Tamam, mantıklı. Ben senin şu arkadaşın da Billy'yi de bulmaya çalışayım. Oradan gideyim. Ben tek başıma, çok mu kalabalık orası?
Ya biraz kalabalık şey, insan trafiği var. Yani hani birileri bir yerlere gidiyor geliyor. Bir mallar yığılmış.
Değil mi?
Böyle
Belki arada
Hmm.
kasalar var.
sırıtmaya da bilirdik bu kalabalıkta.
Hı?
Arada sırıtmaya da bilirdik bu kalabalıkta.
Doğru. Size eksi bir şey olmadı. Öğle molasındalarmış. <laughs> Hadi hadi öğle molasındalar.
<laughs> Mis gibi. Ben gidiyorum ya, siz istiyorsanız gelin. Hiç sıkıntı yok benim için.
Ya sıkıntı yaşamadan girebileceğimiz kadarına girelim bence. Ama
Siz o zaman böyle girip hani böyle ne yapsak ne etsek dediğin zaman bir oradan şşt yapıyor. Yanınıza doğru gelirken bölüm bitiyor.
Haydi.
Le gasp.
Gelecek bölüm görüşmek üzere.